Hepinize merhaba evladım.
Böyle hani vücutta...
Bence bu kalp daha iyi. Eskisine gerek yok. Bence bu kalp daha hoş durdu ya. Baksana damarlar falan bir hoş yani.
Bir dakika.
Ya abi olacak iş değil. Sarp, sarp, sarp.
Lan dur.
No! Hayvan düşmanı adi pislikler. Sen de bakıyorsun. Eşşoğlu eşek. İnip dövsene şunları. Oha ne oluyor? Abi ne yapıyorsun abi? Aa! Lan! Emily yakar topu.
Ya abi gülme ya.
Oha! Oha! Oha TNT attı.
Hop lan bir dakika dur.
<laughs> Abi öldün mü? Aha geliyorlar.
Ya bir kişi diyorlar.
Geliyorlar. Hücum!
Bir kişi gel. Oha.
Oha! Oha!
Biraz öldürsünler birbirlerini bırak.
Aynen aynen.